Ha siktir ya. Ne yaptım ben? Hı.
Ama böyle olmaz ki. Hani illa beni öldür diyorsun. Oğlum siktir git lan buradan.
O hep gelecek yanımıza ya.
Olmaz oğlum, ben buraya A V M yapacağım. Gitsin başka yere taşınsın. Yıkarım evini.
Yolluyorum ben bunu.
Tamam tamam sus.
Congratulations! You have unlocked scanner feature, limestone. New buildings and recipes, which can be found in the build menu and craft bench respectively.
Beton.
Eighth objective. Complete hub upgrade four. Note.
Beton.
Use power poles to expand the power network for optimal results.
Artık kazıcıyı da verse hani bize. yetmiş beş tane şey yapalım.
Nerede lan o? Ah burada. <laughs> Ya git kendine çalışma tezgahı yap.
Bağırma. yetmiş beş tane demir levha yapıyorum.
Evet. Diğerlerini yaptım ben.
Okey.
Bana üç tane versene.
Ne o?
Ee, demir levha.
Yapmadım daha.
üç. Sal hemen ben bir yapayım. Yeni çalışma masası yapacağım. Space tuşuna basılı tutma gaming.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ee, demir levha filan, demir çubuk öyle.
Okey, ben koyuyorum üstümdekileri.
Bundan sonra koy.
Ekleyebilirsin üstüne.
Şu motor nen yap ya. Onlar kassın bizim yerimize. Seri seri. Sert sert.
Okey.
Götten.
Dur. Çikolata olan değil mi? Bunlar şimdi deli gibi kasacak.
Sen onu bağ versene hele. Onu da ver. Bunu da ver. Aldın mı?
Congratulations, you have unlocked building, conveyor belts and poles. Inventory, additional slots.
Kabloyu yaparım ben.
Ninth objective, complete hub upgrade five.
Ha, şimdi kazıcı çıkacak.
Note, portable miners cannot be connected to conveyor belts. Advice, when planning the construction of buildings, note the placement of conveyor belts.
dokuz yüz elli. Beton. Sendeki betonları versene bana. Kazmıştın yani.
Bekle.
Çubuk yap bir tek.
Öyle yapayım.
Amına kodum. Gel lan buraya. Siktir git lan buradan. Git lan buradan. Bak iki olmuşlar. Bir de iki olmuş. Git lan buradan. Lan git lan buradan. Bekle oğlum.
Ne geldi arkaya? Ha, ikinci şey geldi.
Congratulations, you have unlocked Building, Miner Mark one.
Biyokütle yıkıcı
Building, Storage Container. Hub feature, additional biomass burner.
diyor. Şunu koyayım.
tenth objective, complete hub upgrade six.
Yüzer tane istiyor.
Note, there are no notes.
Bir tane ondan. Beton. on tane beton lazım bana. Var mı beton?
Ee, hayır.
Bakalım nerede var beton. Yakında var, tamam. Oo, bayağı var hem de. Şu kazıcılardan birini alıyorum. yüz kırk dört iki.
Hmm.
Ne oldu?
Okey. Bu da saf mı bakalım? Bu da saf.